Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızıların hedefindeki yıldız isim konusunda yeni gelişme var. Milan'dan iyi haber geldi. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği bildirilen Milan'ın yıldız oyuncusu konusunda yeni bir gelişme var. İtalyan yıldızın yeni mukavele konusunda takımıyla yaptığı son görüşmelerin detayları ortaya çıktı. Bek transferi gündemde. Galatasaray'ın özellikle ara transfer döneminde kanatlara bir takviye yapabileceği bildirilmekte. Hem hücum hattına hem de savunma hattına bir kanat takviyesi bekleniyor. Jelert'ten şu ana kadar henüz istediği katkıyı alamayan Sarı Kırmızılar Jakobs'un da sakatlık problemleri nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Calcio Mercato Galatasaray'ın yaz transfer döneminde olduğu gibi yine Milan'ın önemli isimlerinden Davide Calabria için ısrarını sürdürdüğünü bildirdi. 27 yaşındaki sağ bek ihtiyaç duyulduğunda sol bekte de oynayabiliyor. İtalyan Yıldız ile Galatasaray'ın yanı sıra De Zerbi yönetimindeki Marsilya'da ilgileniyor. İtalya basını Calabria'nın Milan'daki durumuna ilişkin son gelişmeyi paylaştı. İtalyan basında İtalyan Yıldız'ın kulübüyle yaptığı görüşmelerin sekteye uğradığı bildirildi. Şu an anlaşma zemininden uzak olan iki tarafın yaz aylarında yollarının ayrılması bekleniyor. Milan'ın kaptanlarından biri olan Calabria'nın mukavelesi 30 Haziran 2025'te bitiyor. Galatasaray'ın ilgisinin sürdüğü ifade edilen Calabria konusunda Sarı Kırmızıların ara transferde olumlu sonuç almasının kolay gözükmediği de ifade edildi. Calcio Mercato yıldız oyuncunun ara transferde takımdan ayrılmasının çok beklenmediğini aktarıyor. Fakat bu sezon yedek bir role evrilen Calabria'nın mukavele uzatmayacak olması kendisiyle ilgilenen takımlar için ara transferde bir şans doğurabilir.